Yeni random hesap ve bin kırk V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki aynı ve çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoma bir tane beğeni bırak. Videoya normal bir ila altı arasında, bakın bir ila altı arasında anlamlı bir yorum yaz dostum. Aynı zamanda beni Instagram ve Discord'dan da takip et. Bu kadar basit, hepsinin linki açıklamalarda var zaten. Hepinize bol şans. Çekiliş tam bir hafta sürecek. Bir hafta sonrasında açıklayacağım arkadaşlar yine video üzerinden. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim hemen hızlı şekilde. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yine Valorant'ta random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü alacağımız random hesap tabii ki yine Ödepin'den olacak. Açıklamaların en üstünden siz de ucuz ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz. Bugün alacağım random hesap e-postalı değil, kostüm garantili değil, sadece ve sadece düz bir şekilde arkadaşlar ucuz. Bakın ucuz. Gerçekten aşırı aşırı ucuza bir şekilde random hesap. Ya on beş T L'likten alacağım ya otuz dokuz T L'likten alacağım. Ben kendi indirim kodum var. Bu arada indirim kodu bana özel arkadaşlar. dokuz doksan T L'ye düşüyor bu. dokuz doksana bir yirmilik random hesabı almak istiyorum. Sadece ve sadece dokuz doksan arkadaşlar. Ben bugün bu hesabı alacağım. Yani sadece ve sadece on T L'ye böyle bir hesaba sahip olacağım ve önce inceleyeceğim. Oradan da maçımıza, dereceli maçımıza gireceğiz. Hızlı bir şekilde burayı size açıklayayım. Random hesapların garantisi bulunmamaktadır. Kostüm garantili hesaplar için bu kategoriden ulaşabilirsiniz. Bu kategori tam olarak şurası. Aha da burası arkadaşlar. Random hesabını satın aldıktan sonra nereye, kaç saat içerisinde geliyor? Satın almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden sizlere hesap adı şifre şeklinde yirmi dört saat, yani bir günle iki gün arasında teslim edilmiş oluyor. Mail bulamazsanız spam kutunuzu kontrol edin. Yine bulamazsanız canlı destekle iletişime geçebilirsiniz veya Ödepin'e mail atabilirsiniz. Aynı zamanda sitede bulunan bütün hesapların üç günlük şifre garantisi ve değişim garantisi bulunmaktaymış. Hesapta herhangi bir yanlışlık vesaire varsa Ödepin'i yine canlı destekten yazabilirsiniz. Ve almış olduğumuz tüm random hesaplar Avrupa yani T R sunucusu çıkıyormuş. dokuz doksan T L'ye şu random hesabımızı alalım. Oyunumuza girip oyunda inceleyelim. Bakalım nasıl bir hesapmış. Oyunda görüşmek üzere dostlarım. Umarım güzel bir hesap çıkar. Hesabı da sizlere vereceğim. Haberiniz olsun, kaçırmayın. Editör buraya ne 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 koydun. Hadi bak. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi almış olduğumuz random hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden ben buraları size göstermek istiyorum. Hesabımızın içerisinde olan kostümleri tanıtalım. Buradan bir girdim. Asil klasimizle beraber başladık. Başka animasyonda kostümümüz yok. Ghostlarımıza girdim. Yağmacı ghostumuz var. Yanında Afet ve Fatih ghostumuz da varmış. Şeriflere girelim arkadaşlar. İyon şerifimiz var. Yanında Anomali şerifimiz var. Muazzam. Bakıyoruz abicim, spektrımızda bir tane iyonumuz var. Gerçekten iyon sevenler burada mısınız? Ben buradayım diye düşünüyorum. Baki boş cihazdan animasyonsuz, Guardian animasyonsuz, Phantom, Anomali Phantom'ımız takılmış. Bir girelim bakalım arkadaşlar. Yanında şöyle neler neler varmış. Burada güzel animasyonlu asilimiz var. Deli Bob var. İyon var. Oni var vesaire vesaire. Bir sürü bir sürü kostüm var. Ben bugün asil takayım mı? Asil takayım. Niye takmayayım ki arkadaşlar, değil mi? Asil takalım abi. Vandallarımıza geçelim. Kaos'un başlangıcı. Asil ve Ejder var abi. Ejder'in şöyle kırmızı rengi mi mavi rengi mi? Abi yağmacının beyaz rengi diyorum. Hadi bakalım oynat bakalım. Yani gerçekten bunu yapmak istedim arkadaşlar. Operatörlerimizde bir tane iyonumuz var ve Ares'imiz, Marshall'ımız vesaire boş. Odin'imizde animasyonsuz görüyorum. Bıçaklarımıza girecek olursak da Deli Pop hançerimiz var. Deli Pop hançerimiz var. Yanında yağmacı karambit ve iyon karambit var. Ben iyon karambit mi kullanayım? Hadi iyon karambit kullanalım. Yağmacı karambitin kırmızısını kullanıyorum ve dereceli maçımıza geçiyoruz. Dereceli maçımızda görüşmek üzere dostlarım.
Yemin ederim var ya kafayı yedirdim ya kendi kendime. Bak sandalye falan düşüyor. Hala oyuncu sponsor koltuğumuz yok. Nasıl cümle oldu ben de bilmiyorum.
Ben Slender.
Evet dostlarım görmüş oldum. Niye sol el ya? Berk sol el oynar mı ya? Şerifimi alıyorum kardeşim. Breeze map'ine girdik. Bu nasıl takım böyle? Herkes leş. Herkes leş. Evet tüm ayarlarımı yaptığımı düşünüyorum. Bu arada herkes ölüyor. Patır putur düşüyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Burada. Uf. İşte o başlangıç bu başlangıç arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama rakip takımın içinden geçen başlangıç budur abi.
Ayakta kalan son oyun.
Acıdı mı?
Spike yerleştirildi.
Buradan çıkacak. Hmm, elli vurdum arkadaşlar. N T. Evet iki tane kill ile başladık arkadaşlar. Gerçekten tertemiz abicim. İkinci turdan yine şöyle ben bir şerifimi alıyorum. O one tap vardı ya attım. Bak onun devamı gelmeli. İki tane tur verdik arkadaşlar. Bunlar olabilecek şeyler abi. Hiç problem değil. Vallahi hiç problem değil bak ciddi söylüyorum. Elimde çünkü yağmacı vandalım var. Abi yağmacı vandal seviyoruz değil mi arkadaşlar? Vallahi seviyoruz. Mid'den bir one tap. Hadi be Berk Yüncü. Hadi be kardeşim. Yine mi B'siniz ya? Yine mi B'siniz ya? Hiç korkmayın, hepinizi vuracağım.
Bir düşman kaldı.
Merhaba dostum. Sen bana ilk turda elli vurmuştun değil mi? Ya öyle aklını alırım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ben vandal mı attım yere? Tamam atmamışım. Aman diyeyim abi korktum vallahi. Sana vandal yok Sky. Sana vandal yok kardeşim çünkü hak ettiğini düşünmüyorum. Hak ettiğini düşünmüyorum arkadaşlar gerçekten yani. Jet mid gel Jet. Jet mid geldi, senin aklını ben bir alayım kardeş. Oğlum niye vuramıyorum ben bu adamları bu arada? Hoppa bir dakika. Ah ya budur ya kanka.
Spike ortada düştü.
Budur yani anladın mı? Sonunda. Hmm, kırk mı?
Bir düşman kaldı.
Yapma be. Abi Reyne'yi bir türlü vuramadık ama diğer kardeşlerimize tak tuk tak tuk. Olay budur. Olay bu. Aha olay bu. Şimdi ben arkadaşlar operatör olmak çok fazla istiyorum. Berk Yüncü operatörü özlenmiştir diye düşünüyorum ben. Aynen öyle. Bakacağız. Bakacağız. Yüncü operatör özlenmiş mi özlenmemiş mi hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şuradan bir one tap hadi lan. Gel oğlum H S.
Göze geldi. Ne görecek?
Bak bu bir. Gördün mü? Oyun A gibiymiş arkadaşlar. Sanki öyle bir info aldım. A diye. <laughs> Koşuyorum bakalım şuradan. Bu arada yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Geçen videoda söylemeyi unutmuş olabilirim. Ben de insanım yani söyleyebilirim arkadaşlar. Bak geldim. Çat çut. Oğlum neredesin? Bro ne yapıyor? Lavuk, lavuk herkesi vuruyor derken biz de tabii ki vuruyoruz arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Vuruyor oğlum çocuk. Şaka gibi abi.
Spike yerleştirildi.
Çık bana çık. Helal lan. Bene kardeşimize helale hoş olsun arkadaşlar. Öz kardeşim. Evet, toplam beş tane turda sekiz tane killimizle beraber devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız iş nedir biliyor musunuz? Yine B'den pick almak. Çünkü adamlar istisnasız bir şekilde, ısrarcı bir şekilde B geliyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Gel bakayım oğlum. Lan. Aha yok. Bunlar niye kalp atıp duruyorlar? Vallahi kafanıza vuracağım şimdi bak. Oğlum o ne orada ne yapıyor? Geri zekalı mısın sen? Bak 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 mala bak bak. Oğlum mal mısın sen? Geri zekalıya bak ya. Lurk atıyor oğlum Jett'le beraber. Eşek herif, eşek herif.
Bir düşman kaldı.
Ama bir şey söyleyeceğim beyefendi. Bak izle, izle, izle.
İzleme.
Ayakta kalan son oyun.
İzleme oğlum, onu vur. Allah sizi yapmasın. Bela attırdınız adama be. Şimdi orada benim hatam olabilir. Bakın bunu kabul ediyorum arkadaşlar. Ama takımın da hatası yok mu? Tabii ki var abicim. Adamın üstüne üstüne neden gidersin ki? Güzel kardeşim. Hadi bak ben gidiyorum. Bak ben deliyim. Siz de mi delisiniz yani? Anladın mı? Onlar sıkıntı şeyler arkadaşlar. Bunları yapmayın. Bunları tavsiye etmiyoruz. Evet gerçekten tavsiye ettiğimiz davranışlar değil. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika. Umarım bismillah. Hop vallahi işte bu. Ultimle vuramazsam anca böyle vururum. Aha burada burada burada.
Bir düşman kaldı.
Ah be güzel kardeşim, arkana baksana be abisinin gülü be. Bunlar sıkıntı. Şimdi bak operatör almıyorum. Ejder Vandal oynamaya devam ki arkadaşlar. Çünkü Ejder Vandal oynamak istemek. Cümlenin devamını getiremedim. <laughs> Kafamı vurdum ya. Kafamı vurdum ya. İlerliyorum ve bravo.
Görüş kısıtlanıyor.
At kardeşim kurdunu. Bu bir. Helal olsun kardeşim benim. Gitme oğlum. Gitme oğlum.
Bir düşman kaldı.
Sen nereye? Sen ne yapıyorsun paşam?
Spike ortada düştü.
Gerçekten mi yani? Neden? Aa bak adam burada burada burada.
Tertemiz.
Helal lan, helal lan. İşte bu takım ya arkadaşlar. Aradığım felsefe bu. Her maç aradığım felsefe bu. Keşke her maçı böyle kazanıyor olsak. Ama tabii ki siz bilmiyorsunuz ki Berk Yüncü her maçı maalesef takımdan dolayı kazanamıyor. Yani bunlar olabilecek şeyler, olabilecek vakalar. Bu arada yağmacı karambit neymiş kardeşim ya. Uzun süre oldu oynamayalı. Harbi harbi çok sağlam. Çok sağlam yani. Bak bu bir. İkincisi arkasında ha. Helal lan. Bak şimdi midden gelindi ve o hamle yine yapıldı. Bu Omen'in silah alması peki yani. Omen'in silah sürekli alması şaka mı arkadaşlar? Gerçekten şaka mısın yani babacım? Bu arada Şerif'le vurmak yani Vandal'la vuramayıp Şerif'le vurmam çok tuhaf bir davranış arkadaşlar. Gerçekten ciddi.
Ayakta kalan son oyun.
İşte bu, işte bu. on yedi kill sıfır tane asistle beraber devam ediyoruz. yedi üç durumumuz var. Av başlatma. Ya oğlum siz nasıl A giriyorsunuz ya? Hmm. Hmm. Burada. Oğlum ne yaptın lan? Durum yedi dört, on sekiz sıfır. Asistimiz yok. Sadece vurduğumuzu indiriyoruz arkadaşlar. Uğur mermisi. Elinde onunla gelirsen olacak budur yani, anladın mı?
Ayakta kalan son oyun.
Ya abi yakın mesafe açmayın ya. Adam bence burada arkadaşlar gerçekten yani. Lan oğlum gel bakayım buraya.
Spike A'da düştü.
Mid geldi mid.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Abi çok güzel bir vuruş.
Spike bende.
Lan ne oluyor, zıplasaydım mı ya? Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse olacak olacak da yapacak hiçbir şey yok. Bir tane kill güzeldi. Benim fade'i vuruş yalan değil bu arada, onu söyleyeyim. O tamamen yetenek. Saf yetenek yani. Doğuştan gelen bir yetenek var arkadaşlar o konuda. Yapacak bir şey yok. Aha. Scope kapatın ya. Gerçekten kapatın yani. Ben de bilerek ve isteyerek at açmadım yani arkadaşlar. Oğlum neredesiniz? Dostum. Lan. Ya oğlum sen. Ah be abi. Ah lan. Ben motor şerif alacağım arkadaşlar. Gerçekten moralimi aşırı aşırı bozdu bu takım. Falan şaka yapıyorum. Şunu verin bakayım artık bana be.
Dolduruyorum.
Heh bak sen bana bunu bir ver önce, tamam mı?
Ayakta kalan son
Abi her zaman şu iki kişinin arasında kalmaktan nefret ediyorum. Nefret ediyorum ya. Vallahi diyorum bak. Rakip takımı şimdi operatörü nasıl kevgire çeviriyorum. Oynat bakalım kardeşim bak. Bak şimdi görüyor musun? Are you watching? Are you watching? Bu smoke neresi için bura? Karşı takım için mi? Aa oğlum gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel oğlum, gel oğlum. Gel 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 gel. Yapma be, yapma be. on bir sekizlik durumda Berk Yüncü yirmi sekiz tane kill ile beraber coşturmuş şekilde adam vuracak. Adam vuracağız. Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın şuradaki Cypher'ı yedim abi. Burada Cypher yokmuş arkadaşlar. Niye yok abi? Arkadaşlar kaç turdan beri bir garip bir maç oluyor yani, ben çözemedim. otuz tane killim var, otuz birde bırak. <laughs> Bak şimdi buradan geliyorsunuz, tamam mı? One tap'e atmak için yapmanız gerekenler şu: bir. Vandalınız olacak. iki. Hiçbir şeye gerek yok başka. Aim'iniz olacak arkadaşlar bir de yani. Bu kadar basit kardeşim. Gerisi gelir zaten. Bura... Çık ama oradan. Oradan çık, ala kafanı alırım. Kafanı alırım. Ace gelmez mi be?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Gelmezmiş arkadaşlar, evet. Bir tane kill alıp bırakacağım dediğim halde otuz üçe geldik arkadaşlar ama Reyna'yı da vursam tadından yenmezdi. Şimdi bak geliyorum abi, on bir on birlik durumda artık şu hareketler, bu hamleler yapılır bak. Bunlar basit hamleler arkadaşlar yani. Trap var mı lan? Burada burada lavuk burada. Bitsin şu bir. Bitsin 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 bitsin. Şansa bakar mısın? Hadi bakayım kardeşim, senin ultinle beraber oynuyoruz. Jet. Oğlum bak adam gibi dur, canımı sıkıyorsun. Lan lan lan. Ama bir şey söyleyeceğim. Onu yapmaman lazımdı. Onu yapmaman lazımdı kardeşim. Yıl var mı la? Eyvallah canım kardeşim benim. Mid'de adam varsa öldü bak, bu bir. Nerede oğlum bunlar? Mid'de vardır ya. Buradan çıkar kanka bir tane diye düşünüyorum ben. Çıkmazsa o zaman arka vardır diye yorumladım. Omen, Omen. Omen burada mısın? Yok değilsin. Omen neredesin? Abi ne oluyor? O benim ya. O benim ya. Arkadaşlar o kişi benim. G G's. Helal lan, otuz dört kill beş asist. Evet gerçekten güzeldi arkadaşlar. Elimize kolumuza sağlık. Evet beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle açıklamaların en üstüne siz alabilirsiniz. Ö D P'inden random hesap alıp dereceli maça girmiş olduğum güzel güzel videoydu. Umarım videodan ve benden bolca keyif almışsınızdır. Bu random hesabı size veriyorum. Hesap çekilişi var yani, yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen, yorum yaz. Instagram ve Discord'dan takip et. Açıklamalarda Instagram ve Discord'un linkleri de vardır. Bu kadar basit dostum. Hepinize bol şans. Tüm çekilişlerin sonuçları hafta sonundaki videolarda açıklanıyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.